Evet sevgili dostlar, sponsorlarımız golvar nokta com'un ve Kayseri Özel Hastanesi'nin katkılarıyla hazırlanan canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mide bulandırıcı bir maç yönetimi, mide bulandırıcı bir operasyon, yani mide bulandırıcı bir operasyon ve mide bulandırıcı bir maç. Ya bu Fenerbahçe'den korkmak yerine Allah'tan korkun ya. Ya Fenerbahçe'den korkmak yerine Allah'tan korkun. İki cihanda da mutlu olursunuz ya. Ya bir takımın bu kadar kaderiyle oynamayın ya. Fenerbahçeli herkesi kanalımıza abone olmaya ve bu canlı yayını beğenmeye davet ediyoruz. Bu kadar pislik yapmanıza gerek yok ya. Bu kadar, hani bu kadar çirkinleşmeyin. Yeter. Yeter. Yani ee, Allah Allah belanızı verir ya. Vallahi bak, Allah belanızı verir. Ya bu kadar masumun hakkına girmeyin be. Ya arkadaş, yani biz maç mı izliyoruz? Başka bir şey mi izliyoruz? Bu ne kardeşim ya? Ha şu biz ne izliyoruz ya? Biz yani nasıl bir hakem yönetimi izliyoruz ya? Ya Fenerbahçe fark atmasın diye bir tarafını yırtan bir hakem yönetimi izliyoruz ya. Ya Kadir Sağlam, hiç mi Allah'ın yok ya? Yani hiç mi Allah'ın kitabın yok ya? Hiç mi Allah'ın yok Kadir Sağlam? Hiç mi dinin imanın yok? Lan çoluğun çocuğundan mı yok? Allah onlardan çıkarır diye hiç mi korkun yok? Yani yazıklar olsun ya. Ya bu kadar bak, bu kadar Fenerbahçe'nin bu kadar aşağılık oynamanıza gerek yok. Bu kadar Fenerbahçe'nin uğraşmanıza gerek yok. Ya bırakın, iyi ise iyidir takım, kötüyse kötüdür. Yani Arda Güler'in golü sadece kaleye girsin ya. Yeter. Ya bu adamın golü sadece kaleye girsin artık. Biz bunları istiyoruz ya. <coughs> Şimdi ben anlatayım size pozisyonları arkadaşlar. Maçı izlemeyen arkadaşlar için. Ee, yani hakeme küfür etmeden maçı tamamlayabilen Fenerbahçe taraftarı gerçekten çok sabırlı bir insandır. Dakika üç, Ferdi ceza sahasından karşıya, yani tam karşı açıya getirip şutunu çekti savunmadan. Çok fena kapanıyorlar diye. beşinci dakikada golümüz iptal edildi. Soldan Arda ortaladı. Pedro'ya gelecekti top. Kaleci uçtu. Topu uzaklaştırdı. Uçtuktan sonra Pedro'ya çarptı. Attila Szalai kafayla tamamladı ve gol oldu. Biz bunun aynısını Fethullahçıların operasyon yaptığı sezonda, Fethullahçıların operasyon yaptığı sezonda yani e, Galatasaray maçında da görmüştük. Ya aynı, aynı. O gün baş aktör Cüneyt İt Çakır'dı. Bugün Kadir Sağlam. Ya bu kadar korkmayın. Allah'tan korkun. Fenerbahçe'den korkmayın. Allah'tan korkun be.
Ya e, ben gerçekten bak Galatasaray taraftarlarını anlamıyorum. Hani şu maça gelip de ağlayın yazıyorlarsa omurgasızlık rekorudur o ya. O başka bir şeydir ya. Ya arkadaş bak orta geliyor. Kaleci uçarak topa vuruyor bak. Şimdi şu pozisyonda hangisi faul yapmış dersiniz? Ayakların yerden kesilmesine bakarsan hocam kaleci uçmuş dersin. Yani mal olan mal bile anlar. Der ki kaleci uçmuş, müdahale etmiş ve bakın João Pedro'yu ittiriyor. Şimdi orta sahada mesela bir pas verdi. Pası verdikten sonra gitti. E, rakibine çarptı. Bu nedir ya? Ah, tertemiz gol. Bu bak kaleci uzaklaştırdıktan sonra çarpıyor. <clears throat> Bu kaleci uzaklaştırdıktan sonra çarpıyor Pedro'ya. Pedro kaleciye değil, kaleci Pedro'ya gidiyor. O ayrı mesele. Ya bu arada Fethullahçı arkadaşlar yorum yapmasınlar. Siz gidin kendi takımınıza ağlayın. Hakemle kullanıp kazanamadığınız maçlara ağlayın. Burada durmayın. Şimdi Pedro kaleciye değil, kaleci Pedro'ya faul yapıyor. Bak bu golün geçerli olması lazım. Ya senin rakibin faulle gol atıyor. Olmadık penaltıyla yarışta tutuluyor. üç bir geriye düşüyor. üçün birini almışken aman maçı kazansın diye her türlü pislik yapılıyor. E Fenerbahçe'ye de bakıyorsun, senin tertemiz golü yine verilmiyor. Son dört maçta üçüncü verilmeyen tertemiz gol. Bak son dört maçta üçüncü verilmeyen golümüz ha, tertemiz. Eski hakem Deniz Ateş Bitnel. Fenerbahçe'nin iptal edilen golünde João Pedro'nun faul gerektirecek bir müdahalesi yok. Gol iptali yanlış demiş. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Şimdi bizimkiler oyundan düştü bu golden sonra. Dakika yirmi oldu. Kaleci sürekli zaman çalıyor. Hakem öküz gibi izliyor. Öküzün trene baktığı gibi izliyor. Başka hiçbir vasfı yok. Yani sağda ha öküzü koymuşlar, ha hakem koymuşlar. İkisi de aynı seyrederdi yani hiçbir fark yok. yirmi birde kaptıkları toplan yani altı pasın içinde kaleciye dokunmak her türlü faul. La gerizekalı mısın? Altı pasın içinde mi dokunuyor? Gerizekalı kör adam. Angut altı pas mı burası? Bak bakalım. Aşağıdaki çizgiye bakmak çok mu zor? Bir de lanlı lunlu konuşuyorsunuz. Terbiyesiz herifler. Al. Altı pasın içinde kaleciye dokunmak faul. Kaleciye dokunmak faul. Kaleci sana dokunursa iyi a- gelsin ağzını etsin o zaman kaleci. Kaleci ağzını etsin gelsin ya. Kaleciye dokunmak yasak diye. A- ağzını etsin gelsin kaleci. Bu kadar mal, mal olmayın ya. Bu kadar mal olmayın ya. Hayret bir şey ya. yirmi ikide korner kullandık. Seken topu Szalai Rovaşata'yla out attı. Zor pozisyon ama sayılmayan golü aslında moralleri bozdu. yirmi ikide kornerde dört numaralı İstanbulspor oyuncusunun eline değiyor. Orta açıldığı anda eli açık. Bizim futbolcuyu ittirirken eline değiyor. Arkadaşlar yirmi ikide asıl Fenerbahçe'nin penaltısı verilmedi. Bak yirmi ikinci dakikada bak yirmi ikinci dakikada korner kullanılıyor. Arkadaş bizim futbolcuyu ittiriyor. Yani ittiriyor. İttirirken ittirdiği eline top değiyor. yirmi ikinci dakika. Burada penaltı verilmedi biliyor musunuz? Çok şimdi dikkatinden kaçtı. <coughs> Şimdi ben e, ittirmesine demiyorum. <clears throat> Elle oynamasına diyorum. yirmi dört sağdan Arda içeriye çevirdi. Emre Mor geriye doğru çevirdi. Mert Hakan iyi vuramadı ama Fenerbahçe çatır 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 geliyor. Ve yirmi beşinci dakikada Arda Güler sadece kaleye değil birçok yere soktu o topu. Yani birçok yere soktu. Sadece kaleye girmedi o top. Yani mesela Fenerbahçe'nin makus talihine girdi. Fenerbahçe düşmanı hakemlere, yani hakemlerin koruduğu kaleye girdi. Fenerbahçe düşmanı hakemlerin <clears throat> algılarına girdi. Hadi buyurun. Emre Mor soldan aldı, ceza sahası içinde çok dar açıdan şutunu çekti. Kaleciden sekti, Arda Güler tamamladı ve bir sıfır öndeyiz. Mustafa Hoca kehaneti ne derdi? <clears throat> Hem Arda Güler hani ilk on birde başlayacak hem Arda Güler hem de ilk on birde başlayacak Emre Mor'un golü ya da asisti var diye. Yani bence burada gol ya da asist sayılması lazım Emre Mor'a. yirmi sekizde mesela İstanbulspor'lu iki futbolcu kafa kafaya çarpıştı. Bak bu çok enteresan bir olay. Atak İstanbulspor atağı. Hakem durdurmadı. Hakem durdurmadı biliyor musunuz atağı? Kafa kafaya çarpışmada, tehlikeli pozisyonda. Biz atakta olsaydık durdururdu. Öyle rezil bir hakem. Öyle rezil bir hakem. on bir sıfır sıfır taktiğinden İstanbulspor'un biraz vazgeçmesi lazımdı. bir sıfır öne geçtik ya. bir sıfır öne geçtikten sonra. Fenerbahçe'de adam eksilten tek oyuncu Emre Mor. Kaleyi tutan ilk şutta gol oldu Fenerbahçe adına. Aslında Fenerbahçe için her şey çok güzel gidiyordu. Ta ki maçın orta hakeminin hani maçın orta hakeminin yani orta hakeminin yemiş olduğu durum bu. Al. Ne, ne yiyorsa siz daha iyi bilirsiniz. <coughs> otuz birde sarı kart nerede hakem? Allahsızlık etmeyin. Buna da sarı vermeyeceksiniz, defolun çıkın. Yani kitapsızlıktan başka bir şey değil bu ya. Ya Ferdi'ye Duhan'ın net bir faulü var. Yan hakemin gözü önünde. Bilmem gözüne ne soktular hakemin. Yani ne sokuldu ki onu görmüyor yani o kadar yakındakine. Yan hakem görüyor. Orta hakem görüyor. Sadece uyarı. Hadi buyurun. Kadir Sağlam adlı futbol teröristi sarı kart vermemek için yani ne yapması gerekiyor rakibin? Ben onu merak ediyorum. Yani Allah sizin de Galatasaray'ınızın da belasını versin. Şimdi Ferdi'nin yüzüne bir darbe var. Eliyle <clears throat> e, net bir darbe var Ferdi'nin yüzüne.
Ferdi'nin yüzüne net bir darbe var. Ya toprak bunları kabul etmez ya. Orta sahada gözünün önünde İsmail'i deviriyorlar. Mert Hakan'ı çekiyorlar. Faul bile yok. Devam. otuz dörtte Arda Güler'e bir <clears throat> kontra atak yapıyoruz. Umut vaat eden atak. Arda'yı deviriyorlar. Sarı kartlık hareket. Devam. Ya bu hakemin suratına tükürsek herhalde yağmur zanneder. Yani yeter. Şimdi Mustafa hocam bize bir öz eleştiri söyle. Öz eleştiri söyleyeyim. Emre Mor bugün sahanın en iyisi. Kim ne derse desin. Rossi'den ne bekliyorsak taraftar olarak Rossi'den ne bekliyorsak, ne yapmasını istiyorsak bugün Emre Mor dakika otuz beşte notumu aldım. Bugün onu yaptı. Bak ne yapmasını istiyorsak, ne yapmasını istiyorsak hepsini yapıyor. Helal olsun. otuz beş Valencia ceza sahası karşısından plase şutu avuta gitti sol ayakla. Ee, baktılar kolladıkları, kayırdıkları, arkasında durdukları takımda bir cacık yok. Fenerbahçe'nin rakibinin sertliğine izin verelim de üç beş kişi sakatlansın diyorlar. Allah takımınızdan çıkartsın. En iyi oyuncularınız sakatlansın inşallah. Eğer niyetiniz Fenerbahçe futbolcularını bu şekilde sakatlamaksa en iyi futbolcularınız sakatlansın inşallah. Yani en iyi futbolcularınız sakatlansın inşallah. Ya bu kadar Allahsızlık olmaz ya. Bu kadar Allahsızlık olmaz. Bu kadar Allahsızlık olmaz. Yeter ya. Yeter. Dün Galatasaray maçı. Ya bu daha ne kadar kirleneceksiniz? Daha ne kadar kirleneceksiniz ya? Daha ne kadar kirleneceksiniz? kırk üçte Emre Mor'a hayvan gibi bir faul yapıyor. Okan adlı arkadaş. Hayvan gibi bir faul yapıyor. Bodoslama dalıyor. Emre ne yaptın diyor. Okan adlı arkadaş Emre'yi ittiriyor hakemin gözü önünde. Hakem ne yapıyor biliyor musunuz? O çocuğu hakem, yani operasyon çocuğu hakem Kadir Sağlam. Emre Mor'a da sarı kart gösteriyor o kanada. Ya Allah belanızı versin ya. Vallahi Allah belanızı versin. Yeter ya. Şurada bir futbol keyfimiz var. Hasta hasta futbol izliyorum. Yeter. İkinci Sivas maçında Emre Mor ceza aldı. İkinci yarıda muhtemelen atmaya çalışacak. Bizim altmışa yetmişe kadar golü bulmamız lazım. Yoksa bu ee, küfür etmek istiyorum. Hem de dolu dolu küfür etmek istiyorum. Yeter. Yeter. Kaleci degaj kullanıyor. Bak aslında var ya maçın özetlerinden biri de bu. Kaleci degaj kullanıyor. João Pedro'ya üç metre ilerideki João Pedro'ya kaleciyi engelledin diyor. Endirekt serbest vuruş veriyor. Lan bundan hakem değil, bundan tuvaletçi bile olmaz lan. Bundan çoban bile olmaz lan. Bundan çoban köpeği bile olmaz bu hakemden. Çobanın köpekleri bu hakemden daha iyi köpeklik yapar. O kadar söyleyeyim ya. Çoban köpekleri bu hakemden daha iyi köpeklik yapar. O kadar söyleyeyim size. Ayıp ya. Ayıp.
Galatasaray'dan açıklama. Tamam maçın içine et, et dedik de hani bu kadarını biz de beklemiyorduk diye bir açıklamaları var Galatasaray'ın. kırk beş artı ikide Samet Akaydın'ın sarı kartı var. Bir bakın bakalım. Yani pozisyon size ee, neyi hatırlatacak? Bak biri de Ali Koç'un yoğurt yiyişi diyor. Allah'ım ya Rabbim ya seçilip mi geliyorsunuz arkadaş? Ya transfer konuşacak zaman mı? Başka bir şey konuşacak zaman mı? Biz bugün bence <clears throat> bak duran top vermiyorlar bize. Kolay kolay duran top vermiyorlar. Asıl duran toplarda kilidi çözmemiz lazım. kırk beş artı ikide dediğim gibi Samet Akaydın'ın sarısı var. Şimdi Serdar Aziz sarı sınırında. Gustavo Henrique bugün maçta yok. Onu saymıyorum. Emre Mor sarı sınırındaydı. Hayırlı uğurlu olsun aldı. Valencia da sarı sınırında. Muhtemelen o da yiyecek. Zajc da bugün kadroda yok. Yani Fenerbahçe'de alın size yani e, başımıza gelecek olayın özü özeti bu. Sadece yüzde yirmi altı topla oynayan İstanbulspor'un altı çalımı var. Ama Fenerbahçe yüzde yetmiş dört topla oynarken sadece dokuz çalımla kaldı. Emre Güler, şey Emre Mor ve Arda Güler dışında adam eksilten adam yok. Biraz Ferdi'nin falan katılması lazım, Alioski'nin falan. Rakip on bir sıfır sıfır oynuyor. Duran topları yapmamız lazım. Hakem de çok kötü. Yani kendine çarpan topta bile oyunu devam ettirmiş. Bak benim o bile dikkatimden kaçtı. Vallahi Allah sonumuzu hayır etsin. Bence maçın ikinci yarısının kilidini, <clears throat> ikinci yarının kilidini bence İrfan Can Kahveci çözebilir. Rossi de çözebilir. Yani Rossi de çözebilir. <coughs> Bakalım arkadaşlar maçın sonucu ne olacak? İkinci yarı başlamak üzere. Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Valencia muhtemelen sarı kartı yiyecek, cezalı duruma düşecek. Onu bekliyorum. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Bakalım ne olacak, hep birlikte izleyeceğiz. İkinci yarıda herhangi bir değişiklik göremiyorum. Yatmaktan başka bir şey yapmıyorlar ki demiş.